Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Piggy Build Mode oyununu oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyun çok eğlenceli. Çok seviyorum ben bu oyunu. Biliyor musunuz? Ahmet sen seviyor musun?
Hı hı.
Ahmet silah almayacağım çünkü çünkü sen çünkü sen beni öldürmeyeceksin.
Abla arkadaşlar yeni Piggy'me baksın.
Arkadaşlar bakın. Horoz Piggy değil mi?
Evet.
Hemen şu çekici alayım ben. Horoz Piggy'yi al, almışsın. Arkadaşlar Ahmet'in yeni Piggy karakterini sevdiniz mi? Yorumlara yazmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Hemen şu şeyleri hemen kırayım.
Abla. Abla ben yeni bir tuzak aldım.
Hmm, ne?
Büyük kapan.
Büyük kapan. Vay be. Arkadaşlar ben de alayım. Bende de var ondan. Biliyor musunuz?
Şeye bir geçebilirsin.
Hemen.
Abla bak bak yaptım.
Evet, kilitli yerden gittin. Ahmet tuvalet de yapmışsın buraya.
Hı hı.
Hemen. Ya ben neyi al? Kırmızı anahtar alayım. Ahmet Horoz Piggy'ye Horoz Piggy'yi çok beğendim ben. Bu arada ses güzel. Arkadaşlar bu arada e, yeni yeni Piggy karakterleri gelmiş. Bat Bat J ve Ghosty. Hayalet Piggy yani. Onlar geldi arkadaşlar. Bat J Bat J aldın değil mi Ahmet?
Hı hı. Yani horoz peki.
Ne aldım ben? Tamam, mavi anahtar. Ahmet beni öldürme.
Hı.
Ben zaten silah almadım. Çünkü Ah Ahmet Piggy. Değil mi Ahmet?
Hı hı.
Ve beni öldürmeyecek. Turuncu anahtarı aldım. Arkadaşlar bu arada burayı Ahmet yaptı.
Hı hı.
Bu yeri Ahmet yaptı. Değil mi?
Evet ablam diyor.
Ben yapsam böyle buraları açık bırakmazdım değil mi Ahmet?
Hı hı.
Şurayı açayım. Beyaz anahtar aldım. Büyük kapanlar. Ay ay ay. Ahmet beni öldürme, bu benim.
Öldürme. Ama size bakabiliyor. Bak.
Batçı'yı almışsın değil mi?
Hı hı. Oyun bitti.
Batçı'yı alman güzel olmuş.
Hı hı.
A- a- arkadaşlar ama porsuk Piggy değil.
Hı hı.
Böyle böyle horoz Piggy yani.
Tamam. Bot ve player seçeyim.
Tamam.
Bot ve player seç.
Benim.
Aa.
Ahmet.
Ben Piggy ateş etmek için silah alacağım. Yani bot Piggy'yi.
Hı. Ya, ama yanlışlıkla bana ateş, ateş edersem sorun yok. Tamam mı?
Hı hı.
Bir şey olmaz yani. Arkadaşlar bu arada yeni bir kıyafet aldım. Kıyafetimi değiştirdim ben.
Hı hı, ben.
Ama ama Piggy videosu çektiğim için e, şey e, bir diğer Piggy videosunu çektiğim için geçen sefer e, şey e, Temmuz ayında Piggy videosu çekmiştim ya.
Gel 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 gel.
Ama o zaman kıyafetimi de kıyafetimi ve saç kıyafetimi ve saçımı değiştirdiğimi söyleyemedim size arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunu söyleyecek zamanım yoktu çünkü. Bunny, nasılsın? <laughs> Bana çok benziyor, değil mi?
Gel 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 gel.
Al bir yan yana duralım bakalım. Evet, benziyoruz biraz değil mi?
Hı hı.
Ama ama benim gözlerim biraz korkunç.
Hı hı.
Ve birazcık bunun bunun diğer kulağı kısa, değil mi?
Al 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 al.
Tuzak koyalım. Am, arkadaşlar Bunny aldım.
Bak buraya giydim. Ama pırında pişi.
Şu an bende Bunny var arkadaşlar.
<laughs>
Bazen işte bazen Zizi'yi de kullan.
Yemekçi istiyor.
Bir dakika Ahmet. Bazen Bunny'yi de kullanıyorum.
Hadi.
Bir, Ahmet bir dakika ya. Susar mısın? Söyleyemiyorum. Bazen Zizi'yi kullanıyorum. Bazen Bunny'yi kullanıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir de mouse'u aldım. Bütün kız kız Piggy'leri aldım. Biliyor musunuz?
Hoppa.
Aman bir an önüme çıkma da seni öldürmeyeyim.
Dur dur dur. Dur dur. Hop.
<laughs>
Öldürdü bot Piggy'yi. George.
Bot Piggy'yi öldürdü. Ahmet, Ahmet ne yapıyorsun ya? Yanlışlıkla seni öldürecektim. Az kalsın seni öldür.
Çekelim buradan.
Bir an önüme çıkma ama. Ve o tuzaklara dikkat et. Damat.
Hayır, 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 hayır,
Hayır.
hayır.
Dikkat et Ahmet. Kaç. Merak etme Ahmet, ben onu oyalarım. Buradan çıkamıyorum.
Allah ben de çıkamıyordum. Tuzağa yakalandım.
Dur bir dakika, şöyle yapayım. Heh, tamam çıktım şimdi. Burada takıldı kaldı. Merak etme Ahmet. Ay ay ay. Ahmet bir an önüme çıkma.
Eyvah.
Bot Piggy sakın onu öldürme. Ahmet bu arada McDonald's güzel olmuş ha. Arkadaşlar siz ne dersiniz?
Abla tuzağın üstünden zıpladı.
Evet. Ahmet McDonald's yaptı arkadaşlar bakın. Ahmet kaçtın sen.
Çok iyi kaçıyorum.
Ahmet iyi doğru konuş. Videodayım çünkü.
Ben benim benim param geliyor.
Bot seçtik.
Abla abla kaç param var? Öleceğim ben.
Ee, şey ee, dört yüz. Bir sürü mermi alacağım ben.
Benim o kadar param yok ki.
Ben Piggy olduğum yer olduğu yerde vururum. Ay.
Abla ama sakın vurma. Ben ölünce bu. Hadi vur bir de.
Ay yetmiş beş param var.
Evet arkadaşlar. Piggy'yi vurdum. Ne alacaksın Ahmet?
Baba domuz. Aldım baba domuzu.
Ahmet. Baba domuz değil. Baba Piggy o.
Baba pi. Abla ölsene, ben öldüm.
Tamam. Gel bakalım.
Abla ne kadar hızlısın.
Ay, takıldım.
Abla ölsene ya.
Ay. Ben de öldüm Ahmet. Oyun bitti arkadaşlar. Hadi Ahmet.
Tamam.
Şimdi.
Tamam. Ben şunlara bir bakayım.
Tamam ama çabuk ol.
Tamam.
Ahmet, burayı sen yaptın çünkü değil mi?
Hı hı, ben de.
Ben yapmadım.
Hı hı.
Ben yapsam üstlerini kapatırım arkadaşlar. Ahmet, McDonald's güzel yapmışsın değil mi?
Hı hı.
Bakın McDonald's arkadaşlar. McDonald's. Ahmet, McDonald's, Mac, McDonald's'taki do, şey, hamburgerleri seviyor musun sen?
Hı hı.
Ben McDonald's McDonald's'ta yemek yemeyi çok severim arkadaşlar. Siz de sever misiniz?
Evet.
Yorumlara belirtmeyi sakın unutmayın.
O seçim. Allah akşam olmuş.
Evet.
Bot mu seçtik biz?
Evet bot. Çünkü biz tek ikimiz varız bu oyunda. Hemen şu mermileri alayım. Öldüreceğim Piggy'yi, öldüreceğim. Dur uzaktan öldüreyim biraz. Doğduğu yerde öldüreceğim.
Abla iki kere vurdu. Abla tam nereden vurdun?
Bilmiyorum. Uyandığı gibi vuracağım onu.
Yardım edin.
Piggy'yi buraya getirmelisin. Öyle vururum ben.
Abla ben beni boşa mı harcadım?
Ben harcamıyorum. Kendili kendisi harcıyor. Kendisi olamaz. Mermim bitti. Ne yapacağım ben şimdi? Öf ya. Ben ateş etmedim arkadaşlar. Kendisi ateş etti. Değil mi? McDonald's güzel ol. McDonald's güzel olmuş. Arkadaşlar bakın McDonald's. McDonald's'ı gördünüz mü? Arkadaşlar şimdi size bir şey diyeceğim. Siz hiç daha önce McDonald's'ta hiç yemek yediniz mi, yemediniz mi? Bunu yorumlara yazın. Yorumlara belirtmeyi sakın unutmayın arkadaşlar.
Ama bak çöp yaptım.
Çöp kutusu. Ahmet iyi olmuş ya. İyi yapmışsın. Hadi başlat oyunu. Bot. Bot seçmişsin Ahmet. Ahmet daha keşke oyunumuzda daha fazla kişi olsaydı, değil mi?
Evet, bu sayede oyun hemencik biterdi.
Evet. Arkadaşlar bakın yeni kıyafet aldım. Bu arada. Ama Temmuz arkadaşlar Temmuz ayında Piggy videosu çekmiştim. Ama on, ama, ama kıyafetimi değiştirdiğimi size söyleyemedim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Çünkü bunu söyleyecek zamanım yoktu arkadaşlar. Şunun arkasından vururum ben. Ateş edeceğim. Kafasına sıkacağım bu Piggy'nin.
Kaç kaç kaç.
İki, ta iki kere ateş ettim.
Kaçıyoruz buradan.
Bunu bir daha vurayım. Olamaz, mermi bitti.
Ama çık.
Çabuk Ahmet, çabuk çabuk.
Açtım.
Kaçtık. Ne oldu Piggy? Ha? Yakalayamadın mı bizi? On oh be, silah almam iyi olmuş. Yoksa ben de ölebilirdim. Değil mi Ahmet?
Hı hı. Çiçek yapacağım.
Tamam Ahmet, yap. Aslında o aslında o saksısı. Değil mi?
Hı hı.
Üstünde saksı ol. Masanın üstünde saksı olur mu? Değil mi?
<laughs> Evet.
Bak. Bol seçildi.
Ahmet ya birazcık player seç ama, tamam mı? Sonraki şeyde player olur mu?
T. O. Ne ben niye çıkıcı oldum?
Ay yanlışlıkla bir yere ateş ettim. Şuraya ateş edeceğim Piggy'ye.
Tuvaletin içinde kırmızı anahtar olsun.
Olamaz. Ateş edemedim. Ahmet seni izliyorum.
Hoppa. Buraya gelemezsin ki, buraya gelemezsin ki.
Sıkıyorsa gelsin. Değil mi? O zaman ne yapıyoruz ona görür. Değil mi? Hadi o...
Hadi abla oyundan ayrılalım.
Evet artık.
Abla oyundan ayrılalım.
Evet tamam. Tamam. Ben oyundan ayrılıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık videomuz bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer abone, kanalıma abone olup like at, abone olup zil tuşuna basarsanız ve video like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve benim dediklerimi yaparsanız sizin istediklerinizi oynarım ve yaparım. Söz veriyorum. Gerçekten söz veriyorum. Sizi çok seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.